Rüzgar S B'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şimdi hemen bu eski günleri hemen anlatayım. Bu arada diyeceksiniz ki nasıl eski günler falan. Gördüğünüz gibi arka plan böyle. onuncu sezon Kaplan Yılı var. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu sezonu nereden buldun arkadaşlar falan filan diye. Arkadaşlar anlatıyorum hemen, anlatmadan önce videoya bir tane like atarsan ve kanala abone olursan sevinirim. Beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar, merdivenden kayıp düşenler. Bugün MAGİC Brawl girdik. MAGİC Brawl diye bir şey var. Çok eski bir şey. iki yıl öncesine gittim. Burada gördüğünüz gibi eski harita, eski harita var. Kupa yolu var. İsmimi Bilekişioğlu yaptım zaten. bin sekiz yüz yıldız puanım var. Gördüğünüz gibi kupa açılıyor. <coughs> Biraz kötü, kusura bakmayın. otuzuncu kademeye ulaştıktan sonra Frank Brawl Pass'ı etkinleştir. Ve efsanevi spike çıkartmıştım biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz gerçi, ne biliyorsunuz ya. Tövbe estağfurullah. Hemen Karanlık Lord Spike gelmiş. Oha! Lan bir bakayım ben. Oha abi, Barbar Kral Bull falan gelmiş. Ne oluyoruz ya? Aga çok güzel bir kostüm. Bu hemen şöyle ücretsiz kutuyu açalım. Zaten bir çöp bile gelmedi. Bu arada bu efsanevi küçük kutudan çıktı ona göre. Görevimiz varmış, hemen başlayalım. <coughs> Hatta dur sesi açayım. Beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar, haritanın müziğini de dinleyin. Ben konuşmayacağım. Ben susacağım, müziği dinleyin şimdi. Haritanın. Hadi geber. Konuştum, kusura bakmayın. Ama o kadar ciddi konuşmayayım yani. Bir hal hatırlayayım. Bayramınızı bu arada hiç kutlamadım ya. Kusura bakmayın. Bu sürgenin eski gücü bu arada. Kromatik enderlik falan da var. Allah! Allah! Konuşursan böyle olur. ATARÜZGAR işte. Mal mısın? Ama sesi maalesef ki kapatacağım, üzgünüm çünkü şu anda sizinle konuşmam gereken bir şeyler var. Takipçilerim, sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte cezalı görev yapacağız. Bana yorum gelmedi. Ben kendim seçtim ama zorlu görevler seçtim. Ve ilk görevimiz şu. Neden aldım bilmiyorum.
Bu arada ismi MAGİC, ismi MAGİC Brawl görev. Başlıyoruz. Hashtag MAGİC Brawl görev. Atar, Atarüzgar abi, eğer ki eğer ki Spike karakteriyle hesaplaşmada birinci olamazsan, aynı zamanda dört kill de alamazsan, dört kişi yok edemezsen, o zaman hayatında bir şey itiraf et. Bu ne biçim görev ya? Enerjimi söylememiş. Enerjileri bol bol kasacağım bu yüzden. Gerçi o söylememiş ki ben seçtim. Takipçilerim seçti, daha keyifli seçerdi ama böyle bir şeyi de seçmesi beklenir yani. Allah! Tamam arkadaşlar, itirafta bulunuyorum. Bizim okulda, ilkokulda sevdiğim bir tane Derintiri diye bir kız var. Kendisi de çok aşık oldum. Ondan çok hoşlanıyorum. Of, gelsin ikinci görev. ATARÜZGAR abi, Rico karakterinin ultisiyle eğer ki aynı anda iki kişi yok edemezsen elmas kapmacada ya da tek hesaplaşmada olsun. Tek hesaplaşmada abi beş dakika boyunca konuşma ne demek ya? Kişi aynı anda öldürürsem değil, değdirirsem değdirmem lazım. <coughs> Öksürüğümün dahi durulmaması lazım değil, değil mi? <coughs> Yok, o kadar da değil herhalde. Colt kardeş, kusura bakma, adamlarını beş para ediyorum ama ultini ulti kasmam lazım biraz. Şöyle ağzını burnunu kırarım senin. Aga, ikisi birden bir arka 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 arkaya veya iki kişi ortak olursa, beraber olursa çok daha iyi olur benim için. İkisine değdirme fırsatını bulduğum anda değdireceğim. Allah.
Hocam insanlar şöyle sorabilirim diye düşünüyorum. Aşkı karıştırıyor olabilir mi? Evet.
Yani çünkü galiba o daha çok şehvet için geçerli bu. Yani önce şehvet var.
Huh.
Sonra
Arkadaşlar aradan beş dakika geçti, videoyu kestim gerçekten.
şehvet ne demek? Aslında şehvetli dürtünün doyuma ulaşması için
Arka planı gördünüz, tamam, kusura bakmayın da neyse yani o kadarcık da oluversin.
Yani
Tövbe yarabbim alemin.
temelinde devreye giriyor. Aşk nedir? İşte bu
Nedir bu ya, birazcık acıyın insana.
idealize edilmiş bir
Neyse görev falan bırakıyorum. Günlük görev yapacağım.
her şey. Ama belli bir insanda Zaten o hani coşku var ya, dünyaya göndermek istiyorum hep denir ya her zaman işte en başta başında başladı herkes adaylar isteyen işte ama tohumlar evet gibi. Tohumlar isteyen bir zaman evet. Yani oradaki o orada demek aşk o şehvetin belirli bir zaman diliminde belirli bir kişinin üzerine ideal.
Kimi alsam? Bir El Primo'muz var ve El Primo'muzu alalım bir.
İnsanların
Karakter beş seviye. Kutuları açıyorum, karakteri çıkartmaya çalışıyorum falan filan, çok yoruyor insanı gerçekten, evet.
Doğru gitmiyor. Nasıl anlamadım? İşte bence bir yavaş yavaş partnerimizin verdiği de ben vermediğine şaşırmaya başladığım zaman. Mesela şimdi Ces bana ne vermiyor? Arkadaş olarak da baksak. Bana ne vermiyor diye bak.
Abi ben Brock istiyordum ya.
Neyi kaçırıyorsun?
Ya oğlum görev yapayım, tamam. Jesse görevi varmış. Jesse'nin görevini yapayım.
Şöyle hocam, e, sevgi bittiği zaman da çift terapiste gidilir mi? Ki mesela adam, genelde adamları çift terapiste götürmek zor çünkü çok evlilik terapisi. Ee, diyor ki taraflardan biri, ben sevmiyorum ki kardeşim bana
Allah!
Eğer doğru diyorsa onu orada Bunu da seviyor.
Gel lan buraya sen.
Demek ki evlenir.
Lan bir kovalamayı keser mi? Lan! Şaa! Hayır Jesse alın.
Tıkla.
Konuşturacaksınız beni ya.
Yatırım yaptıysa ya da
Allah'ım ya Rabbim, tövbe ya Rabbil alemin.
yatırımdan vazgeçtiğinde o kadar diyelim ki kumarhaneye gittiniz, on bin dolarınız var, dokuz bin yatırım yok oldu, bin dolarla çıkar. Çünkü yatırımınızı geri almış. Keza aynı şekilde diyelim ki evli bir için tam biraz Yanlardan e, soralım mesela Demet Hanım'a. Sizin doğumunuzda en son baktığınızda beş yıl önce. Peki hayırlısı olmuyor. Niye olmuyor? Çünkü şu an bilmem ben bu sefer dolapta ceket yok.
Oh.
Yatırım yaptıklarının yatırım arttıkça gitme olasılığı artıyor. Dolayısıyla aslında bazen biz gitmemiz gerekirken
Yes. Tövbe estağfurullah ya. Daryl, Daryl bile çıktı.
olsaydı belki bu kararı seksen beş yıl önce verdim. Böyle bir şey. Ya da diyorsun eğer gidecek olursam paraları gitmemişlerdi, salak olurmuş. Ya burada yatırım yapmış, gitmeyecek. Yani ama her zaman sonuç. Beraber olduğunuz kişi ne gidecek kadar kötü ne de kalacak kadar. Arap'ta dünya. Arap'ta. O bizi çok zorlaştıran bir şey. Yani ben gittiğim zaman arenada bile daha ileri mi sanki diye düşündüm zaman. Yani çünkü birine birilerine ve yani tek başının dayanıklılığı ben tek başına birinin işi olmuyor. Önce kendini zor. Ama tek başına bir seçim.
Be. Geber lan. Gebersene lan.
Yani
O ne öyle?
yani yargılanan her şey ya yüceltir ya değersizleştirir. Bunu aşka bağladığınız bir şey var mı? Aşk yargılanan sonuçlarına göre değerlendiriyor. Benim istediğim gibi gittiyse biliyorsun.
Allah size biraz ağzını kırıyorum. Hmm, ultiyi yanlış yanlışlıkla attım ama iyi ki de atmışım. O, o, o ne öyle? Aga Laz'ın tıpkı Laz bunu yap serileri gibi düşündüm.
Aşk sizin için bir acı oluyor. Tanımı sonuçlara göre değil, sürece göre olmuyor. Gerçekler yaşanıyor. Ama insan türünün zihni sonuçlara göre.
Sen oğlum bak sen yavaşlarken düşünsene arkandan birisinin çıktığını var ya. Ne kadar sinir bozucu bir olay değil mi? O zaman adam olursun lan. Adam olursun. Ha!
Haberlerden biri olabilir ama değerli bir hoca belki
Pike versus Poco.
Efendim Samsun'da, bu haber Samsun'dan geldi, iki tane haberi. Eşini, eşini, arkadaşı ve dayısının eşiyle aldatan hocaya bir S C ile hem de dayısının eşi A S ile aldattığı söylemiş Ahmet A'ya boşanma davası açıyor.
Bir panel.
O ne öyle?
Altı bin. Almıştı bir o da iki saat.
Ne oldu? Shelly çıktı karşına. Bakıyorum biraz ürkmüş, korkmuş gibisin.
Şu an şeyden çıkacağım, eee, ofisten çıkacağım, yayından çıkacağım. Beş dakika sonra bir daha arayayım.
İşte
Bu acaba kendi işine mi uğraşıyorum böyle bir şey mi?
İşte süper.
Yoksa karşı tarafa güvenmek için mi? Çok güzel soru hocam. Vallahi şu an kendimi takdir ediyorum.
Aga ben öyle senin sandıklarından değilim.
Yani sağlıklı bir yaşantıda sağlıklı olan hayallerimiz yaşar. Birinde varlık vardır, ötekinde bağımlılık vardır. Birinde ben vardır, ötekinde biz vardır. Çünkü iyi bir ilişki
Canını canını.
Birinde merak vardır.
Şöyle senin ağzını bir yapıştırayım bir.
Birinde duygu
Spiker'in ultisi de yavaşlatıyor ya, çok güçlü oluyor öyle.
yaşarken duyguları çıkar. En önemli şey de birinde adamın ortadan çöp
Özellikle size çektiğim videolarda öneriyorum.
Olduğumuzun
Lan Morty bozuktu. Ulan internet senin sıran mıydı lan? Gel buraya. Spike seni korkutuyor bak. Bak Spike senin sana karşı korkunç bir karakter.
Annesingana, wingana, wingana. Uuu, uuu, daha spiker yükseltilemiyor ya. Hayır. Altında güç puan teklifleri alabiliyor muyum acaba bakalım. otuz yedi mi? otuz dokuz. kırk sekiz nita. İşte fazla veremeyeceğim çünkü üzgünüm. Son altı kupa. Pardon, son sekiz kupa. <coughs> Adamları dövmeye gittik, ağzını burnunu kırmaya dövdük, ittik, estik, istik, kestik, kestik, kestik. Sen de falan. Sana bir şey yok. Ulan sen nereden çıktın? Aa! Allah! Kontrolüm gitti bir an, gaza gidiyordu az kalsın. iki bin yirmi dört yazmış. Hmm, çok haklı şu anki yılımız. Gel lan buraya. Lan yılımızın ismini yazdın diye kaçabileceğini mi sanıyorsun? Ve güzel şekilde Brock'umuzu alıyoruz. Brock'umuz gelsin Brock. Brock gerçekten sen bu işleri Brock ya. Brock git yani.
Bakayım Brock'a güç puanı. Peki Brock kostümü gelmiş midir? Aga mesela Edgar karakteri bana geldiğinde yılan Edgar kostümü satın alacak. Mesela bende Colt var. Ah. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, think. Sıfırıncı bile olsam sıfır kupa kaybediyorum yani hiç kupa kaybetmiyorum demektir yani onun bile olsam neden bir kupa gelmiyor? O kadar da değil lan. O zaman herkes birincilikle mi uğraşır lan mal gerizekalısı? Uuu, au. Juventus, Juventus, Juventus. Aga Shelly onunla savaşıyor güzel güzel. Ya şimdi Shelly'nin ağzını onu kırmaz mıyım? Ya Brock sen bu işleri Brock git ya. Brock gerçekten sen bu işleri biraz Brock ya. Yani Brock bu işleri aga. Brock yani olmayacak belli ki. Brock bu hevesleri. Brock yani. Arkadaşlar yeni karakterimin havasını çıkartmaya çalışıyorum, kusura bakmayın. Birazcık komiklik yapmış olabilirim yani.
Seninle sonra görüşeceğiz. Hatta şimdi görüşelim. Sonra da görüşüyoruz ki birazcık çay kahve bile içebiliriz de. Mesela bazuk alırım işte. İçtiğin kahvelerin hesabını sana bazuka atarak ödeyebilirim mesela parasını. bin dokuz yüz T L tuttu efendim. Tamam efendim. Hesabı ödüyorum. Nasıl öde- param yok. Karttan çekin. Nasıl çekelim? Böyle çekelim. Tamam sen şu an birisini öldürdün. Katil oldun. Farkında mısın? E param yoktu. Ben de para yerine bazuka kullandım. Şimdi benim suçum ne ki? Allah Allah. Yo arkadaşlar, yeni karakterin havasını biraz daha çıkartıyorum. Ya Brock ya yeter ya. Ya yeter sen Brock, Brock bu işleri ya. otuz altı ne? Lan bir de gülüyor var ya. Çok gıcık oldum.
Ben daha yaşayacağım çok şey var. Bir kısmı gerçek. Daha henüz yaşayacağım şeyler olacak. Henüz onlar yaşanmamış geriye
Oh, easy no break. Oh. İşte herhalde artık ya. Gideyim de biraz şu kutuya kıralım diye yapıyorum. Lan çık artık, çık ya. Oh no, you're too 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 too. Are you two twenty? One two one chest. John chest tank, not tank. Arkadaşlar bu arada şimdiden söyleyeyim, millet en iyi oyun beşe beş mobil mobil oyunu Honor of Kings falan diyor. İnanmayın arkadaşlar, bunları sizleri kandırıyorlar. İşleri güçleri para tuzakları, yüklemeyin abi. Honor of Kings, Honor of Kings yüklemeyin. Rise of Kingdoms'ı da yüklemeyin. Rise of Zido diyor, küfür ediyor zaten adam. Haklı yani, Rise of Kingdoms beş para etmez bir reklam zaten. Aferin, sen Brawl Stars karakterisin, sen beni öldürebilirsin. Ama o Rise of Kingdoms karakterlerinin bir tanesini yakalarsan Brawl Stars'ta Brock'la ağzını burnunu kırarım onunla. Beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar, merdivenden kayıp düşenler, merdivenden kayıp düştükten sonra ölenler, ölüp geberenler.
Mesela o belli yaştan sonra
Sen
yani
Beyler aranızda aranızda inşallah aranızda bazı d gara içen yok değil mi? Yani çok zararlı bir şey. Ben kendi ağzımda ses efekti yaparak sansürlüyorum onu çünkü kötü bir şey. Yasaklanıyor yani. S S I G A R A böyle tütüne benzer ama onun gibi olan ama tam öyle olmayan bir şey var. Çok tehlikeli bir şey. Hayatımda hiç içmedim. Hiçbir zaman da içmeyeceğim. Sakın onu içmeyin o garayı. Sansürlüyorum işte arkadaşlar.
Senden öğrendim derken kastettiğim budur. Yani sen model ol, karşı taraf alırsa ne ala, almazsa o zaman çok
Varsa yakar, varsa yakar kendine. Söyledim demedi demeyin. Umarım yoktur. Başladıysanız çok pişman olursunuz. İnşallah da bırakırsınız. Ama bırakmakta daha güzel bir şey var. O da hiç bir bulumuz var. Şöyle bulumuzu girelim. Ulti şeli bile olsa korkmam lan ondan. Diyormuş ama ulti şeli çıkıyormuş. Tamam tamam yani ulti şeliden korkarım da normal Pokemon'dan korkmam ya. Vaga. Ağzına bunu ne lan seni? Sen hayırdır lan? Po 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 pa pa pa. <coughs> Yeter artık lan. Aa, kaçacağım. Sigma var ya. İsmin gerçekten Sigma'ymış. Pek de havalı değil bir isim yani. Sigma ne aga?
Daha seçici olmaya başladım. Bir de o var. Yani sadece
Sigma seni öldürür ama ben de o Sigma'yı mahvederim. Sigma'yı gösteririm ben ona. Sigma.
daha çok seçilen seçen oluyor. Şöyle
Po.
Cidden. Bir beraberlikte her şeyin bitecek nedir? Güçler dengesi çok farklı olması.
Senin ağzını burnunu kırarım lan, senin ağzını kırarım, ben yetişkinlerden bir tanesiyim ama en büyük yetişkin ordusu senin ağzını burnunu kıracak birazdan mahallenin oraya ağzını burnunu dağıtmaya geliyor Necati kankası arabanın ağzını arabanın ağzına motor tekerleğini takınca o adamlar ölür. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.